Çocuklar, bugün Prenses Serra ile yeni bir market turundayız. Değil mi kızım? Neredeyiz? A yüz bir'deyiz. Biz şimdi içeri giriyoruz. Hava da çok sıcak, güneşli. İçeride görüşürüz. Evet, biz şimdi markete geldik. Hatta Serra bir tane jelibon bile seçti. Kızım bunu belki sevmeyebilirsin. Bakın bu neliymiş?
Ama.
Böğürtlen. Böğürtlenliymiş. Sever misin acaba bunu?
Bu. Bu.
Başka var mı? Hepsi aynı mı? Bak kolalısı da varmış Serra. Sadece onlar değil. Kolalısı ve böğürtlenlisi var. Başka da yok.
Aa, bu, bu da var.
O da var ama yok ya, bunlardan bir tane alalım. İstersen bunu alalım. Güzeldir ya. Ha?
Hadi güzeldir dene.
İstersen kolalısını alalım. Kolalısı net güzeldir. Beğenemedin mi? Niye? Hangisini kızım? Göstersen anneciğim. Bundan mı? Dur, en azından ağır olanı alalım. Belki çıkma ihtimali var. Güzel bir oyuncak. Değil mi kızım?
İnsanı bebe.
Şu birazcık daha ağır. Evet, başka neler var? Burada da bir sürü şekerler var kızım. Gel ilerleyelim mi hadi? Sen jelibon almayacak mısın? Öyle mi? Almak istersen alabilirsin.
Anne. Anne.
Ben bu jelibonu alıyorum Serra. Kolalısını alacağım.
Ben
Yiyebilirsin. Kolalısı güzel. Jelibonu ailecek çok sevdiğimiz için hepimiz yiyebiliyoruz. Değil mi kızım? Güzel. Bence yani adetine göre gayet de ekonomik fiyatı. Böyle abur cuburlar var.
Anne.
İlerleyelim mi kızım? İlerleyelim mi? Oyuncaklara bölümüne gidelim. Hadi neler var bakalım.
Ne? Nerede lan? Nerede?
Bir sürü terlikler de gelmiş. Böyle çocuk terlikleri de var.
Bu da.
Evet, oyuncaklar da burada. Ben mi taşıyayım? Ver anneciğim. Şöyle bırakalım, alırız. Bakmamız bittikten sonra böyle de.
Anne bak. Anne.
Çok güzelmiş. Ama bakar mısın? Askısı kopmuş.
Bakayım nerede?
Bebeğin elbisesinin. Gördün mü? Böyle de bebekler var.
Bak bu da. Bu. Bu. Ama.
İki tane çizmesi var. Üç tane ayakkabısı var kızım. Güzelmiş bu bebek.
Ben anne.
Hı hı. Ama o kadar çok bebeğim var ki. Serra. Serra bakar mısın?
Ama.
Bak.
Yok.
Bu bebekten ben ablana da almıştım. Ablan senin kadardı o zaman.
Nerede?
Nerede mi bilmiyorum ki kızım.
Ben, ben, ben de aslında görüyorum.
Değil mi? Çok güzeller. Bayağı güzel oyuncaklar gelmiş.
Nerede? Nerede?
Burada ev eşyaları da var.
Anne.
Efendim anneciğim.
Bebek yok mu?
Bunlar da güzelmiş.
Bebek yok mu? Ah, işte anne. Anne.
Anneciğim bir sürü oyuncağın var. Yani boşuna almak istemiyorum. İsraf. Oyuncak israfı.
Bebek yok. Bebek ayı.
Oyuncak israfı anneciğim. O kadar çok yani yemek malzemelerin var.
Bebek ayı. Ötede bebek ayı.
Bebek mi alacaksın?
Evet. Ama ne diyorsun anne?
Biz yiyecek alalım anneciğim. Gerçekten yani oyuncak israfı kızım. Oo. Bak, içeceklere de bakabiliriz. Hadi içeceklere bakalım. Hadi kızım.
Bebe olacağım.
Serra bak kivili gelmiş. İçeceklerden. O yeni gelmiş herhalde kızım. Var mıydı daha önce? Yoktu değil mi?
Şimdi ben.
Hadi gel.
Ben.
Evet anneciğim. Yeşili gelmiş. Sürpriz kutu nerede kızım? Nerede bıraktın onu? Nerede? Jelibon nerede? Burada. <laughs> Şaka yaptım anneciğim. Evet. Şimdi de benim istediğim bir şey alalım kızım. Ne alıyoruz? Sen, anneciğim sen bunu tut. Ne alıyoruz? Sucuk. Sadece biz bu sucuğu yiyoruz. Başka hiç sucuk sevmiyorlar. Çocuklar sadece bu markayı seviyorlar.
Nerede?
Buna da zam gelmiş.
Nerede? Nerede?
Nereden çıkacağız?
Ben de burada.
Tamam. Biz şimdi kasaya gidiyoruz.
Ben de burada.
Dışarıda görüşürüz. Evet, biz şimdi dışarı çıktık. Değil mi kızım? Anneciğim, sen Elif Sinem'e bir şey söylemek ister misin? Benim kızım Elif Sinem ve Öykü Karta hayranı. Serra, Elif Sinem için bir şey söylemek ister misin? Seni seviyorum Elif Sinem'de. Devamlı Elif Sinem'in videolarını izliyor. İstemiyor musun bir şey söylemek? Tamam, biz videoyu kapatıyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok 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 iyi bakın. Görüşürüz çocuklar. Ha bir de beğeni atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hep söylüyorum ama kanalımıza abone olmuyorsunuz. Kanalımıza abone olun, tamam mı çocuklar? Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.